Merhaba sevgili Anda ve Farkında yolcuları. Sıcak ama huzurlu bir Haziran akşamında, İstanbul'un sakin bir parçasında dalgaların kıyıya nazikçe vuruşunu dinleyerek bu satırları sana ulaştırıyorum. Fonda Sting'in Everybody Left But You çalıyor ve hafif meltem yüzümü okşuyor. Denizden gelen tuzlu ve iyotlu koku, evde hazırladığım kahvenin kokusuyla buluşup beni rahatlatmaya çalışırken, kafam karmakarışık olsa da bir ağacın gölgesinde, sırtımı gövdesine yaslamış, hayatın akışını sadece izlemekle yetiniyor gibiyim. Şu an her neredeysen bir an dur. Derin bir nefes al. Etraftaki sesleri duymaya çalış. Nefesin, belki rüzgarın fısıltısı, belki kuş sesleri, belki uzaktan gelen bir tren veya bir aracın sesi. Hiçbiri seni rahatsız etmesin. Sadece burada, anda ve farkında olduğunu hatırla. Belki bu videoyu izlerken bir kahve ya da çay içmek isteyebilirsin. O zaman videoyu durdur. Al kahveni, çayını gel. Videoyu ilerleterek izlemek isteyebilirsin. Ama bunu yapma. Çünkü biliyorum ki belki de içindeki tek bir cümle ya da tek bir kelime bile kalbine dokunup hayatında küçük ama değerli bir fark yaratabilir. Emin ol, bu video senin karşına tesadüfen çıkmadı. Belki de tam da şu anda içinde bulunduğun bir türlü içinden çıkamadığın o döngüyle yüzleşmek için bir işaret bu. Tıpkı benim de şu an tam olarak böyle bir döngüde olduğumu fark edip artık onu aşmaya çalışmak yerine kabullenmeye başladığım gibi. Çünkü bazen hayat bize öyle anlar sunar ki elimizden hiçbir şey gelmezmiş gibi hissederiz, değil mi? İşte tam da bu hiçbir şey yapamama hissiyatıyla nasıl başa çıkacağımızı bugün birlikte düşüneceğiz. Eğer bu anlattıklarım sana dokunuyorsa ve hayatına küçük bir pencere açtığını düşünüyorsan kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Desteğinle daha fazla kişiye ulaşabilir, bu farkındalık yolculuğumuzu birlikte büyütebiliriz. Hayatın inişli çıkışlı yolculuğunda kontrolümüzün dışındaki olaylarla sık sık karşılaşıyoruz. Bir hastalık, bir kayıp, bir doğal afet ya da belki bir içsel fırtına. Aşılamayan bir ayrılık acısı ya da bir türlü bitmek bilmeyen bir endişe. İşte bu anlarda çaresizlik duygusu içimizi sarıyor ve ne yapacağım şimdi sorusu zihnini kemirmeye başlıyor. Sanki tüm ipler elinden kayıp gitmiş gibi. Oysa belki de yapman gereken en önemli şey tam da o anda hiçbir şey yapmamaktır. Evet, yanlış duymadın. Bazen en büyük eylem eylemsizliktir. Bu bir tür pasif vazgeçiş değil, aksine bilinçli bir seçimdir. Anda kalmak, o anın getirdiği duyguları ve düşünceleri yargılamadan, direnç göstermeden kabul etmek, sana beklenmedik bir rahatlama sunar. Unutma, bugüne kadar o duyguları ve düşünceleri yargıladın, direnç gösterdin, kabul etmedin. Ve sonunda elimizde kalan tek şey acı oldu.
Deniz kenarında olduğum şu an gibi dalgaların sonsuz gibi görünen ritmine odaklanmak, rüzgarın ağaçların yapraklarındaki fısıltısını dinlemek. Bunlar zihninde bitmek bilmeyen gevezeliği susturmana yardımcı olabilir. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Hiçbir şey yapmak zorunda olmamak, bu düşünce bile başlı başına bir özgürlük alanı yaratır. Sanki sırtındaki tonlarca yük aniden hafifler. Peki bu hiçbir şey yapmama hali seni pasifliğe iter mi? Tam tersine. Bu bir tür içsel farkındalık pratiğidir. Kendine dönmek, iç dünyanı dinlemek için bir fırsat. Çünkü çoğu zaman en büyük düşmanımız dışarıda değil, içimizdedir. Yani biz. O bitmek bilmeyen iç ses, sürekli eleştiren, yargılayan, endişelenen. Bu ses genellikle ego dediğimiz yapının ta kendisi. Eckhart Tolle'ün Şimdinin Gücü adlı eserinde dediği gibi, zihin geçmişle ya da gelecekle meşgul olduğunda acı ortaya çıkar. Acı, ana odaklanmadığınızda ortaya çıkar. Egoyu besleyen bu düşünce akışı seni gerçek şimdiden koparır ve sahte bir acı içinde yaşatır. İnsan doğası gereği bir şeyleri düzeltme, kontrol etme ve değiştirme çabası içinde. Hani deriz ya, durduramıyorum kendimi, bir şeyler yapmalıyım. İşte tam da bu çaba bazen seni daha da yorar ve mevcut durumu kabullenmeni engeller. Kontrol edemeyeceğin şeyleri kontrol etmeye çalışırsın. İçsel bir direniş yaratırsın. Bu direniş de acının ve ızdırabın kaynağı olur. Eckhart Tolle'ün dediği gibi direnç yaratmayın, var olana teslim olun. İşte bu teslimiyet pasiflik değil, aksine büyük bir içsel güç ve kabullenme eylemidir. Çabayı bırakmak, bir nehirde akıntıya karşı kürek çekmeyi bırakıp kendi akışına bırakmak gibidir. Var olan akışa güvenmek ve kontrol yanılsamasından vazgeçmek. Bu sana boş bir alan açar. Yeni olasılıkların, mucizelerin belirmesi için bir zemin hazırlar. Carl Jung'un bahsettiği gibi hepimizin bir gölge yanı, bir de topluma sunduğumuz personası vardır. Hiçbir şey yapamadığın o anlarda gölgelerinle yüzleşmek, personanın ardındaki gerçek benliğini keşfetmek için değerli zamanlardır. Hayat sana bir ayna tutar sürekli. Karşılaştığın olaylar, canını sıkan durumlar, hatta bir zamanlar aşık olduğun ama daha sonra seni öfkelendiren o insan, aslında kendi iç dünyanın henüz farkında olmadığın yönlerinin yansımalarıdır. Belki de hiçbir şey yapamamak sandığın o anlar, bu aynaya daha dikkatli bakmak için bir davettir. Zamanın baskısı ve üstümüzdeki etkisi de burada devreye girer. Modern dünya bizi sürekli bir koşturmaya, daha hızlı, daha çok, daha şimdi mottosuna iter. Takvimler, son teslim tarihleri, kaçan fırsatlar, onaylanma arzusu. Tüm bunlar zamanın mutlak ve acımasız bir kavram olduğu yanılsamasını yaratır. Oysa zaman izafidir. Bir anın keyfini çıkarırken zaman yavaşlar. Zaman uzar da uzar. Sıkıldığında ise dakikalar geçmek bilmez. Zamanın senin için sadece bir zihinsel yapı, bir ölçüm aracı olduğunu anladığında üzerindeki bu baskı hafiflemeye başlar. Eckhart Tolle'ün ifade ettiği gibi şimdiki an sahip olduğunuz tek şeydir. Geçmiş gitmiştir, gelecek henüz gelmemiştir. Geçmişi pişmanlıklarla anmak ya da geleceği endişeyle beklemek seni şu anki gerçekliğinden koparır ve sahte bir gelecek baskısı yaratır. Bu da bize endişenin kapısını açar.
Endişe çoğu zaman kontrolü kaybetme korkusundan doğar. Bir durumu değiştiremediğinde zihin olası en kötü senaryoları üretmeye başlar. Oysa endişe çoğu zaman gelecekte olabilecek ya da hiç olmayacak şeyler üzerindedir. Şu ana odaklandığında o endişenin yarattığı sis perdesi dağılmaya başlar. Şimdi gelelim hiçbir şey yapamama halini yaratan başka bir olguya. Aşk. Aşk çok güzel bir şeydir. Ama ayrılık ve aşk acısı. Ayrılık ve aşk acısını atlatamamak da benzer bir hiçbir şey yapamama hissiyatı yaratır. Geçmişe takılı kalmak, sürekli o kaybın acısını tazelemek, seni bugünden ve gelecekten alıkoyar. Belki de o acıyla kalmak, onu inkar etmemek, ona şefkatle yaklaşmak, iyileşmenin ilk adımı olabilir. Her duygu gibi acı da geçicidir. Kendine bu geçiş sürecinde izin vermek, direnmemek en doğru hiçbir şey yapma halidir. Buraya kadar hiçbir şey yapamama halinden çabayı bırakmaktan bahsettik. Ama bir de işin gerçeklik algısı boyutu var. Hayatta seni en çok zorlayan şeylerden biri olayların değil, o olaylara yüklediğin anlamların ve onları nasıl algıladığının ta kendisidir. Zihnin sürekli bir yorumlama halindedir. Her şey iyi, kötü, doğru, yanlış, başarılı, başarısız. Ve bu etiketler çoğu zaman senin kişisel geçmişinden, korkularından ve beklentilerinden beslenir. Gerçekliğe karşı koyarsanız acı yaratırsınız. İşte tam da bu noktada gerçeklikle savaşmayı bırakıp onu kabullenmeye başlamak inanılmaz bir özgürlük sunar. Bu, olanı olduğu gibi görmek demektir. Yani bu durum beni üzüyor yerine şu an üzüntü hissediyorum demek. Her şey çok kötü yerine şu an bazı zorluklar yaşıyorum demektir. Olayları kişiselleştirmeyi, dramatize etmeyi bıraktığında gerçekliğin kendisiyle değil, onun hakkındaki hikayenle savaştığını fark edeceksin. Bu gerçekliği inkar etmek anlamına gelmiyor. Elbette acı verici durumlar, hayal kırıklıkları yaşarsın. Ancak bu durumların zihnindeki yansımalarıyla, bitmek bilmeyen yorumlarıyla ve keşkelerle dolu senaryolarıyla mücadele etmeyi bıraktığın zaman nefes almaya başlarsın. O anı, o duyguyu, o durumu olduğu haliyle kabul etmek. Zihnin yarattığı ek katmanları soyar ve seni saf gerçeklikle baş başa bırakır. İşte o saf gerçeklik her zaman düşündüğün kadar korkutucu değildir. Çoğu zaman sadece vardır. Bu saf gerçekliği görebilmek için bazen sadece gözlerle değil gönül gözüyle de bakmak gerekir. Gönül gözü olayların ve durumların ardındaki hikmeti, ilahi düzeni ve derin anlamı kavrayabilme yeteneğidir. Mevlana'nın dediği gibi, sen dışarıyı seyrediyorsun, ben ise içeriği. Sen kabuğa bakıyorsun, ben ise öze. İşte bu öze bakış sana acının geçiciliğini ve her şeyin bir sebebi olduğunu hatırlatır. Şimdi gelin tüm bu hiçbir şey yapamama hissini, endişeyi ve gerçekliğe direnmeyi bir kenara bırakıp acıdan kurtulma sanatına daha yakından bakalım. David Hawkins, Bırakmak, Teslimiyete Giden Yol adlı kitabında duyguların ve acının kökenine inerek onlardan nasıl özgürleşebileceğimizi çok net bir şekilde anlatıyor. Temel mesaj çok basit ve güçlü. Bizi asıl yoran acının kendisi değil, o acıya gösterdiğimiz dirençtir. Duyguyu bastırmak, yargılamak, kaçmak enerjimizi tüketir ve acının döngüsünü uzatır.
Hawkins'e göre acıdan kurtulmanın yolu o duyguyu deneyimlemeye izin vermekten geçer. Sanki bir misafiri ağırlıyormuş gibi onu tanımak, varlığını hissetmek ama ona takılıp kalmamak. Diyelim ki içinde büyük bir öfke hissediyorsun. İlk tepkin onu bastırmak ya da suçlamak olabilir. Hawkins der ki bırakın öfke gelsin. Onu yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan sadece orada olmasına izin verin. Onu görmezden gelmek yerine hissetmesine izin vermek enerjisinin dağılmasını sağlar. Acının kaynağı genellikle onunla savaşmamızdır. Örneğin aşk acısı çekiyorsun ve sürekli bu acıdan kurtulmalıyım, neden geçmiyor diye düşünüyorsun. Bu düşünce acıya karşı bir direnç yaratır. Hawkins bu direnişi bırakmayı, acıyı olduğu haliyle kabul etmeyi önerir. Kabul etmek pasiflik değil, içsel bir güç ifadesidir. Sanki kendini bıraktığın bir denizde akışa teslim olmak gibi. Peki iyi güzel de bunu nasıl yaparsın? Kendini bir laboratuvar bilimcisi gibi hayal et. İçindeki duyguyu mikroskop altında inceliyor gibisin. Şu an içinde bir sıkışma var. Bir hüzün hissediyorum. Bir öfke bedenimin şu bölgesinde yoğunlaşıyor. Bu gözlem seni bu duygudan ayırır. Sen duygu değilsin. Sen onu deneyimleyensin. Zihin her şeyi iyi ya da kötü diye etiketlemeye bayılıyor. Bu etiketler çoğu zaman duyguyu daha da güçlendiriyor. Hawkins, yargılardan arınmayı ve sadece bir duygu var demeyi tavsiye ediyor. Böylece duygu üzerindeki zihinsel kontrolü bırakmış oluyoruz. Hawkins'in anahtar kavramlarından biri olan teslim olma hali, dışsal bir duruma razı gelmek değil, içsel olarak o durumla ilgili direnişi bırakmaktır. Endişeli hissettiğinde endişelenmemeliyim demek yerine şu an endişe hissediyorum ve bunu deneyimlemeye hazırım demek. İşte bu teslimiyet enerjiyi serbest bırakır ve daha yüksek bir bilinç haline geçişi mümkün kılar. Bu teslimiyet hali İslam tasavvufunda da önemli bir yer tutar. Örneğin büyük İslam alimlerinden İmam Gazali, kalbin arındırılması ve nefsin terbiye edilmesi üzerine dururken dünya kaygılarından ve nefsani isteklerden arınmanın önemini vurgular. Ona göre gerçek huzur Allah'a tam bir teslimiyetle mümkündür. Bu da kişinin başına gelen her şeyi hayır veya şer, ilahi bir takdir olarak görüp rıza göstermesiyle olur. Yunus Emre'nin "Bana seni gerek seni" deyişi gibi. Tüm dünya meşgalelerinden vazgeçip kalbi yalnızca hakikate yöneltmenin, yani teslimiyetin en güzel ifadelerinden biridir. Tamam, hiçbir şey yapmamak önemli dedik. Çabayı bırakmak gerekiyor dedik. Gerçekliği kabullenmek de büyük bir adım. Peki ya sonra? O çaresizlik hissinin içinde kaybolacak mısın? Hayır. İşte bu hiçbir şey yapamama durumundan çıkış yolu bulmak için yapabileceğiniz bazı samimi adımlar var. Bunlar sana teslimiyetin ardındaki gücü hissettirecek pratikler. Önce dur ve bir nefes al. Gerçekten derin bir nefes al. Hani her şeyi unutup sadece ciğerlerini doldurduğun ve yavaşça boşalttığın cinsten. Günde birkaç kez bunu yapmayı dene. Zihnini susturmak zorunda değilsin. Sadece nefesine odaklan. Bu seni ana getiren en basit ve etkili köprüdür. Unutma, nefesinle şimdiki ana demir atabilirsin.
İçinde ne yaşadığını merak ediyorsan duygularına isim ver. Öfkemi, üzüntümü, korkumu, hayal kırıklığımı. Saklanma onlardan. Bir kağıda yazabilirsin, sessiz söyleyebilirsin ya da sadece içinden fısıldayabilirsin. Sadece ben şu an bunu hissediyorum de. Onları yargılamadan tanımak ve kabul etmek hafiflemelerini sağlar. Bu Eckhart Tolle'ün acının farkında olmak dediği şeye benzer. Yani acıyı bir gözlemci olarak deneyimle. Bazen bedenin sana sessizce fısıldayacak. Stresli olduğunda omuzların mı kasılıyor? Mide ağrın mı oluyor? İşte bedenin sana sinyal veriyor. Ona biraz hareket ettirerek, esneterek ya da sadece sessizce uzanarak kulak ver. Bedenin zihninden çok daha fazla andadır ve sana yol gösterir. Bedenindeki gerilimi fark edip onu serbest bırakmak bile büyük bir adımdır. Çok mu basit? Dene. Küçük bir şükran pratiği yapabilirsin. İçinde bulunduğun hiçbir şey yapamama durumuna rağmen hayatında şükredebileceğin üç küçük şey bulabilirsin. Belki ailen, belki bir bardak suyun ferahlığı, belki en sevdiğin şarkının melodisi. Bu odağını negatife değil, var olana, hayatın hala sunmakta olduğu güzelliklere yönlenmeni sağlar. Mümkünse doğaya çık. Bir ağaca dokun, toprağa bas, denizi seyret, gökyüzüne bak. Doğanın döngüsü bize her şeyin gelip geçici olduğunu, en karanlık gecenin bile sonunda güneşin muhakkak doğduğunu hatırlatır. Unutma, sen de doğanın bir parçasısın ve bu büyük döngüye, hayatın akışına güvenebilirsin. Kendini doğanın bir parçası gibi hissetmek, çaresizlik hissini dağıtabilir. Bir de sonuç beklemeden bir şeyler yapmayı dene. İçinden bir şeyler mi çizmek geldi? Karala gitsin. Bir şeyler mi yazmak istedin? Yaz. Belki bir şarkı mırıldanırsın. Belki de mutfakta yeni bir tarif denersin. Hiçbir beklentin olmasın. Sadece o yaratma eyleminin içinde kaybol. Bu zihnini yapmalıydım, etmeliydim sarmalından çıkarır ve seni şimdiki ana getirir. Ve bence en önemlisi kendine karşı nazik ol. Şu an zorlanıyorsun, anlıyorum ve bu gayet normal. Kendine ben bunu atlatacağım demek yerine şu an zorlanıyorum ve bu da geçecek demeyi dene. En yakın arkadaşına sarıl, yani kendine. Affet ve bu süreci bir öğrenme alanı olarak gör. Kendine şefkat göstermek, içsel düşmanın sesini kısmanın en etkili yoludur. Unutma, en karanlık geceden sonra bile güneş yeniden doğar. Bazen tek yapman gereken şey o karanlık gecenin geçmesini sabırla beklemektir. Ve o bekleme anlarında anda kalmak, rahatlamak, kendi iç sesine kulak vermek, sana yol gösterecek olan öz benliğinle yeniden bağlantı kurmak en kıymetli eylemdir. Şimdi gözlerini kapat ve bulunduğun ortamın seslerini dinle. Derin bir nefes al ve o nefesin bedeninde nasıl yayıldığını hisset. Belki de hiçbir şey yapmamak tam da şu anda yapabileceğin en iyi şeydir. Sevgi ve farkındalıkla kal. Ve unutma, bu zorlu anlarda tıpkı dalgalar gibi gelip geçecek. Ama sen bu sürece nasıl yaklaştığınla fark yaratacaksın. Bu dediklerim sana da iyi gelecek mi yoksa senin farklı başa çıkma yöntemin var mı bilmiyorum. Yorumlarda merakla bekliyorum. Videoyu buraya kadar izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Eğer bu anlattıklarım sana da dokunuyorsa ve hayatına küçük bir pencere açtığını düşünüyorsan, kanalımıza abone değilsen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Desteğinle daha fazla kişiye ulaşabilir ve bu farkındalık yolculuğumuzu birlikte büyütebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.